Canım, her şey çok lezzetliydi. Yapan herkesin ve senin emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun aslanım.
Kestanelere takıldı gözümüz. Değil mi? Zeynep de böyle yapıyor. Kestaneleri gösteriyor bana ama niye diyette misin, yiyemiyorsun kestane? Yok mu?
Diyette değilim ya.
Anlamadım.
Yeni 5 tane dişimi yaptırdığım için.
Öyle mi, sert mi gelir?
Aynen, evet, sert gelir.
Çok seviyorsun galiba.
Çok seviyorum. Gözüm gitti geldi gitti geldi.
Çok teşekkür ederiz. Kestane ve çay ikramında bulundu. Gayet de şık görünüyor değil mi hanımlar?
Teşekkür ederim.
Evet.
Elinize
Kestanelerimizi sizin için annem sobada pişirdi. Özel bir şekilde pişirip gönderildi.
Ay.
Böyle.
Sobada pişmiş. Ay ne güzel, nostaljik, çok güzel.
Evet.
Çok teşekkürler. Şimdi Tuğçe'cim, eşinin adı ne?
İlkan.
İlkan'la nerede, nasıl, ne zaman tanıştın?
Aslanım bizimki resmen bir köy aşkı gibi bir şey oldu. Ben eşimi tanıyordum, o da beni tanıyordu ama birbirimizden uzun zaman bir haberimiz yoktu. Daha sonra bir kınaya gidiyoruz. Bizde kınalarda kızlar, yani gençler, evliler hepsi gösteriş yapar, böyle süslenir, giyinir, şey yapar. Tabii ben de o zamanlar hep çalışma aşkı, işte gideyim çalışayım, kimseyle takılmayayım, genç hayatı yaşayayım. Daha sonra o kınaya o akşam gidesim geldi ve İlkan'ın yani eşimin teyzesi beni görüyor. Teyzemlerin yanından oynamaya kalkıyoruz. Otururken teyzemi çekiyor. Bir de benim teyzemi çekiyor. Diyor ki yanınızdaki kız kim?
Hı.
Teyzem de diyor benim yeğenim. Nasıl yeğenin? Senin böyle bir yeğenin yoktu diyor eşimin teyzesi. Teyzem de diyor ki ablamın kızı diyor. Sonra oradan bir başlıyor. Beni araştırıyorlar, buluyorlar. İlerleyiş çok farklı, çok komik oldu. Eşime benim resmimi gösteriyorlar. Eşim diyor ki ben bu kızı tanıyorum. Yani annemin evine yakın bir okul vardı. Orada okuyordu. Kapımızın önünden geçerken beni görüyormuş. Ben de onu görüyormuşum ama tabii ben onun olduğunu asker fotoğraflarını attılar bana, tanıyamadım.
Allah Allah.
Diyorum ki Allah Allah, ben bu çocuğu niye tanımıyorum? Bir de buraya yakın oturuyormuş diye soruşturuyorum. Ondan sonra birbirimizi takip ettik. Bir baktım, dedim aa ben bu çocuğu tanıyorum. Ama dedim hiç konuşmadık ki biz bununla dedim.
Hı.
Sonra bir anda böyle ailecek oturuyoruz. Komşularımız var. Burada adını geçirmek isterim. Benim komşu annem sayılır Selvi yengem. Bir mesaj geldi. Dedim ki damat adayından mesaj geldi dedim. İyi akşamlar yazmış dedim. Selvi yenge hemen kalktı dedi yaz çabuk yaz. İyi akşamlar yaz dedi. Normalde bekletirdim. Selvi yenge öyle dediği için hemen yazdım ve konuşma ilerledi. Bizim her şeyimiz tanışmamız gibi çok hızlı oldu. Hemen her şeyi hallettik ve 6 ay önce evlendik. Evimizde oturuyoruz çok mutlu bir şekilde.
Ay canım, maşallah, nasip oldum işte, böyle oluyor.
Evet.
Ay bu fotoğraf ne?
Bu fotoğrafımız şöyle, eşim de bir düğünde takım elbise giymiş. Ben de abimin sünnetinde gelin olacağım diye ağlaya ağlaya gelini kaldırmışım. Ben onu şoplayınca böyle bir evet komik bir fotoğraf çıktı.
Ha, kolaj yaptınız.
Bunu da paylaşmak istedim. Bu bizim ikimizin de çocukluğu.
Ay çok tatlı. Evet, çok sempatik olmuşsunuz hakikaten.
Evet.
Evlilik teklifi nasıl geldi?
Evlilik teklifi şimdi aslanım benim eşim sürpriz yaparken çok belli eder. Bir gün oturuyorduk, dedim ki sen bana 14 Şubat'ta evlilik teklifi edeceksin dedim.
Hı.
Yo dedi. Yo diyorsa kesin doğruyu söylemiyordur benim eşim. Dedim evet edeceksin. Sonra 14 Şubat'ta da akrabamızın nikahı vardı.
Nikahtan önce hemen işte ben nikah uygun kıyafetler giydim, işte süslendim, yeni gelin olarak gidiyorum diye hani ailesiyle tanıştık biz ondan önce. Süslendim. Daha sonra dedi ki eve, bizim bu oturduğumuz eve uğramamız gerekiyor. Orada dedi benim eşyalarım kaldı dedi. Biz çıktık. Ben tabii ki de anladım. Ben böyle organizasyonlu şeyleri sevmem. Evi organize etmiş, kalpler, balonlar süslemiş. İlk evlilik teklifini evet evimizde yaptı.
Şu anda zaten izliyoruz.
Bir anısı, bir hatırası kalsın diye.
Güzel.
Yani bu salonda evlilik teklifi aldım.
Ne diyorsunuz hanımlar? Güzel değil mi?
Güzel.
Çok güzel romantik bir eşi var sanırım.
Evet.
Peki sonra nasıl ilerledi süreç?
Sonra şöyle evlilik teklifinden sonra isteme sözü bir arada yaptık.
Hı hı.
Anneannemin evinde. Anneannemin evi çok büyük olduğu için orada tüm misafirlerimizi ağırladık. İsteme söz bir arada olduğu için alanlı kısıtlı vardı.
Bu gördüğümüz değil mi?
Evet, benim kendi ailem ve eşimin ailesi. Organizasyon tuttum, hediyelikler yaptırdım.
Organizasyonu ne kadara tuttun?
Organizasyonun marka planı sadece 1000 TL'ye tuttum.
Uygun tutmuşsun.
Uygun.
Evet.
Sadece arkası diyor.
Diğer organizasyonlar?
Başka ne vardı daha doğrusu?
Neler?
Evet.
Organizasyonun içerisinde ne vardı?
Şöyle sadece arka plan vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Hediyelikleri ayrı yaptırdım.
Maç.
Nişan ne kadar sonra oldu?
Yani biz Şubat'ta söz yaptık. Ekim'de nişanımızı yaptık. Arada bir mesafe bıraktık. Çünkü bizim köyümüzde büyük nişan olduğu için hazırlık süreci oluyor. Bohçalar, şeyler.
Evet, Bursa'nın adetleri o şekilde ilerliyor.
Evet, evet o şekilde. Sözde sadece bir bohça götürülür. Nişanda bir sürü bohçalar götürülüyor.
Büyük nişan kalabalık mıydı?
Nişanım benim salon normalde 600 kişilikti. Benim salonuma sığmadılar. Dışarıdan bir 500 tane daha sandalye getirdiler.
Ne diyorsun?
Evet. Sürekli otur kalk oldu.
O zaman 1000 kişilik falan mı oldu nişan?
Evet, 1000 kişilik oldu.
Düğün gibi.
Evet, düğün gibi oldu.
Peki kız tarafı mı yaptı nişanı?
Nişan kız tarafına aitti.
Hı hı.
İşte
Elbisen kiralık mı satılık mı?
kiralık elbisem. Yani kiralamayı tercih ediyorum daha doğrusu.
Ne kadar?
Hep koyu renkler tercih etmişsin.
Hı hı.
Evet, koyu renklerden yana gittim. Çünkü Ekim ayında yaptığımız için açık bir renk giyip orada sırıtmak istemedim. Kiralaması 15.000 TL'ydi.
Artık renklerin yazı kışı kalmadı.
Öyle de
Vallahi beyaz giyiyoruz
Sonuçta gelinlik de
aslanım da.
kış günü.
Sizce çok değil mi?
beyaz, kış günü giyiniyoruz.
Evet, artık kalmadı.
Öyle de aslanım.
O eskidenmiş biliyor musun?
Tamam.
Düğünden sonra mı kapandın? Nişanında açıktın.
Düğünden sonra kapanmadım. Ben kapalıydım. Bizim köyümüzde şöyle bir şey var. Yani tabii bu herkese göre değişir ama ben özendiğim için nişan ve kınalarda sadece kadınlar girer. Erkekler girmez. Zaten pelerin yaptırdığımı söylemiştim.
Hı hı.
Nişanda erkekler girdiğinde pelerinimi taktım. Tabii diş çekim falan da oldu. Ama benim için sorun değildi. Ben böyle istedim. O yüzden açık olmayı tercih ettim.
Tesettürlüydün o zaman.
Evet, tesettürlüydüm.
Bir dakika, beyler var mıydı? Hiç yok muydu?
Hayır, hiç bey yoktu. Bizde nişanın sonunda damat girer, damadın arkadaşları girer. O süreçte de zaten gelin pelerini takar ya da üstüne bir şey alır, örtü örter.
Allah Allah, değişik.
Hani o şekilde gözükmez.
Kadınlar arasındaysa açık olabilir. Hani kına gecelerinde de oluyor ya böyle şeyler hanımlar arasında.
Evet. Evet. Evet, bizim nişanlarımız o şekilde oluyor.
Şimdi tekrar dönelim muhasebeye. Ne takıldı diye merak ediyor gelinler.
Evet. 1000 kişilik ne takıldı?
Nişanda 1000 kişi ne takmış olabilir?
Şöyle nişan dediğimiz ufak bir şey olduğu için ve ben kız olduğum için ben üç kardeşim bir de abim var benim. Abim daha düğün olmadığı için tabii ki de insanlar az çok demeden bir şey getirdiler. Ama iki tarafında toplandı takısı bir 100.000 TL yapmıştır.
100.000 TL. Bunlar geri gidecek zaten.
Evet, bunlar insanların taktığı. Tabii yakın ailelerimizin taktıkları daha farklıydı.
Anladım. Bunları bir yere koyuyorsunuz. Zamanı gelince iade.
Evet. Evet.
İadeyi ziyaret.
Nişanda zaten çok takılmasa da olur.
Evet.
Herkes kendini düğüne saklıyor.
Doğru. Saklıyor.
Evet.
Nişanda en çok yakınlar takılıyor.
Genelde aynen öyle.
Birinci derece akrabalar.
Birinci derece akrabalar takıyor.
Evet.
Evet.
Peki kına gecen nasıl oldu? Bir de bunu kınada mı giydin? Nerede giydin?
Evet, bunu kınada giydim aslanım.
Esbab mı diyorlardı buna?
Esbab takımı bu.
Esbab, evet.
Köyümüzün adeti bu.
Hı.
Tabii ben kına yapmadan önce bir de yalancı kına yaptım.
Yalancı kına ne?
Şöyle kına...
Yalancı tavuk göğsünü biliyorum ama yalancı kınayı ilk defa duydum ya.
Yalancı kına da evlerimizin altında kendi aramızda çalarak göbek attığımız bir kına ama kına yakılmıyor kesinlikle.
Tamam.
Sadece kadınlar eğleniyor.
Şimdi bize buna ne deniyor? Bir de bir adı daha var.
Bright.
Yalancı kına, bride.
Evet.
Bride.
Bright.
After party. Yalancı kına. Bak değişik terimler.
Evet. Bright yapmak istemedim çünkü çevrem çok kalabalık. Onu çağır, bunu çağır. 50 kişilik bright olmaz diye yalancı kına yaptım ve gerçekten çok eğlendik. Yalancı kınamda 3 tane kıyafet değiştirdim.
Ne kadardı en beğendiğin, en gösterişli olan?
Kadife elbise giydim. Onun fiyatı 6000 TL'ydi.
Benim canım bir şey çekti. Ver müziği, yalancı kına yapacağız şimdi burada. <laughs> Müzik hazır mı dış ses?
Hazır aslanım.
Hadi ver coşkuyu. Ay süper oldu. Bir şey söyleyeceğim. Bizim böyle yalanlara karşı bir <laughs> meylimiz var.
Evet.
Bu nedir ya? Çok sevdik. Yalancı kına olunca böyle bir benim bile hoşuma gitti bak.
Evet, öyle göbek atmak için aynı bu şekilde göbek atıyoruz.
Oh. Attık mı stresimizi?
Çok eğlendik.
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu. Sehpaları çekelim. <laughs> Ay çayınızı içsenize kızlar. İçelim şöyle kelebekli gold. Gold yok mu? Gold var.
Evet var.
Şey yok. Gümüş yok.
Evet, evet o şekilde.
Güzelmiş bu da.
Ben size gösteririm gümüşü.
Diyorsun. Evet. Hadi bakalım.
Peki sonra ne oldu yalancı kınadan sonra?
Yalancı kınamız bitti. Asıl kınaya geldik Aslanım.
Ha.
Asıl kınamda köyümün salonunu tuttum. Nişanımı yaptım salonda. Yine 1000 kişilik salon oldu. Dışarıdan ekstra takviye sandalye getirmek zorunda kaldık.
Maşallah.
Bir de bu kınayı düğünü organize etmeden önce düğün, yani kına tarihimle köyden birinin düğünü çakıştı.
Gerçekten.
O kadar üzüldüm ki.
Aa.
Ama ona rağmen düğün salonuna sığmadık hiçbir şekilde.
Kaç kişilikti?
1000 kişilik.
Yani 1000 kişi geldi çünkü sandalyeler yetmedi.
1000 kişilikti. Ay duymadın mı sen Melike? 1000 kişi dedi.
Organizasyon tuttun mu?
Şöyle organizasyon tutmadım.
Uzakta kaldı. Duymuyor.
Ben organizasyonun kıyafetlerini giyen gelinlerin kıyafetlerini saymıyorum. Çünkü benim kınam köy kınası oldu. Bütün kıyafetlerim özel ve kiralıktı. Kiralık kıyafetlerim bile özel dikimdi benim. Hiç organizasyona gerek kalmadan inişlerimi çıkışlarımı hepsini kendim ayarladım. Arka pistimi de piyanistim getirdi. O şekilde kurdum.
Kına giriş kıyafetin beyaz mıydı?
Şöyle bizim köyümüzde gelinlik giyilir. Gelinliğim benim kapalıydı. Kınam da açık olarak giydim.
Bu şimdi bu kına mı?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında ben gelinlik giyme taraftar değildim. Tasarımcım tamamen dedi ki ben o gelinliği zaten kapalı olarak farklı gelinliğe dönüştüreceğim. Açık da giy, onu sergile dedi. Benim de evet açık.
Burada saçın açık mı? Burada eşini görüyorum.
Evet eşim.
Orada davulcu da var.
Evet davulcu ama o kadın davulcu.
Ha, başka erkek var mı?
Yok, sadece eşim girdi. İki çıkışımı eşimle yaptım. Sonra eşim girmedi.
Anladım.
Bir kına yakıldıktan sonra girdiler. O da yine bindallının üstüne örtümü örterek girdi.
Kaç kıyafet giydin?
Ben 7 kıyafet giydim.
7.
7.
7 kıyafet.
Arnavutlarda en son vardı. 7, 8, 9 tane giyen gelinim vardı benim. Vallahi sen de hiç fena değilsin.
Çok yorucu olmadı mı senin için?
Tuğçe gösterişi seviyor.
Yorucu olmadı. Yani videonun ilerisinde zaten her inişimin ayrı kıyafeti var. Yani pembesinden, lacivertinden, bordosuna hepsini giydim. Hatta çeyizimde sergilediğim o kadife de kayınvalidemin benim için kınada diktirdiği kadife. Daha sonra bu görüntüler benim kınamın gecesinde tavuk alma gecesi. Eşimin evine gitmiştik. Tavuk almalar bizde bu şekilde olur. Tavuk almada gene çok kalabalıktık. Kalabalık bir şekilde gittik.
Şey oldu mu böyle hani erkekler kadın kılığında kılık değiştirme var mı videosu?
Evet, evet. Şöyle. Evet, video var.
Haydi izleyelim. Evet, gerçekten enteresan bir adet.
Evet.
Sonrasında işte evlerde yemek yenildi değil mi? O getirilen yemekler.
Evet, evlerde yemek yenildi. Şu detayı da vereyim. Kayınvalidemler gelirken, gelin ve damat hazırlarken kayınvalidemin kalan sakladığı gelinlik ve tuvaletini giydirmişler.
Wow.
Ben o tuvaletleri denemiştim. Erkeklerin üstünde görünce şok oldum.
Şok tabii.
Tavuk almam için hazırlanmışlar.
Ay onlar o sebeple hazırlanmış.
Evet, tasarım gelinlikleri tavuk almada heba etmişler kayınvalidemin.
Vay canına.
<laughs>
Tuğçe'cim kaç tane tavuk aldın?
Şöyle söyleyeyim, kayınvalidem çok bonkördür. Bize 10 tane tavuk verdi ve tek tavuk verilmiyor. Yani baklava vermemesi gerekirken bize baklava, meyve sepetleri, içecekler. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yığdı.
Maşallah, değil mi? Güzel bir şey bu herhalde.
Evet.
He?
Gelin kaynana toprağından olduğu çok belli.
Belli mi?
Gösterişi seviyor. Evet.
Seviyorlar. Evet. Ben şey söyleyeyim, gerçekten enteresan adetler var Bursa'da, değil mi?
Evet.
Şu güzel ki sen bütün gelenek görenek, geçmişten günümüze gelen tüm adetleri yerine getirmeye çalışmışsın. Bu bir kere çok değerli. Çok az artık kaldı böyle gelinler. Bu sebeple seni, eşini ve aileni tebrik ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Geleneklerini yaşatmaya çalıştığınız için tebrikler.
Çok teşekkür ederim aslanım. Bu süreçte tabii ailem hep desteğini arkamdan çekmedi. Tabii bizim başımıza çok büyük aksilikler geldi düğünden önce.
Hı.
Hani bu kadar eğlendik ama içimiz hep bir paramparçaydı.
Evet.
Dış çekim yaptınız mı?
Hikaye
Hikaye anlatıyor.
Hikaye anlatıyor.
Onu mu dinleyeceğiz?
He, onu dinleyeceğiz. Dur sen şey... <laughs> Melike sen halaya Türkiye'ye girme yeter. Sen dur aşkım. Evet canım, devam et sen.
devam edeyim mi? Sonra aslanım tabii ki de bu düğün hazırlıklarını yaptık. Bir akşam eşimle bu eve eşya getiriyoruz. Telefon, yani içime herhalde dürtü oldu.
Bu eve eşya getirdiğiniz gün.
Evet, bu evin içerisinde babamı arayasım geldi.
Tamam.
Babamla normalde böyle saatlerce konuşan biri değilim ama babamı aradım açmadı. Annemi aradım açmadı. Hiçbir şekilde ikisine de ulaşamıyorum.
Allah Allah.
Daha sonra babam kalp rahatsızıydı.
Kalbi rahatsızdı.
Evet, Ramazan ayıydı bir de. Annem
Ne olmuş babana?
camiye gidiyor annem.
Evet.
Hatta annemin caminin önünde avluda bekliyor, geziniyor. Ondan sonra kahveye gidiyor ve kahvede kalp krizi geçiriyor. Babam orada bildiğiniz bütün onun, yani şöyle söyleyeyim, ana damar dahil 4 damarı tıkalıymış.
Ah canım ya.
Yani ölümlerden dönmüş. Yani biz onun o şekilde olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyordunuz.
Ambulansla hastaneye götürülüyor. Tabii ben ulaşamayınca panik yapıyorum. Çevredeki insanlar beni arayıp haber veriyorlar. Böyle böyle geçmiş olsun diyorlar.
Ay yavrum ya.
Benim de hiçbir şeyden haberim yok.
Bu düğünden ne kadar zaman önce oluyor?
Bu düğünden tam 3 hafta önce oluyor.
Çok da yakın.
Evet, ne yazık ki böyle çok yakın zamanlarda kötü olaylar yaşadık.
Peki ne oldu tedavisi? Şu an iyi değil mi baba?
Şu an gerçekten iyi ama zor toparladı.
Ah canım ya.
Düğün günüme kadar hastanedeydik.
Ne diyorsun?
Yani ben yalancı kınamı yaptığımda annem benim yerime nöbete gitti, babamın yanında kaldı.
Hı hı.
Ben eve geldim, hazırlık yaptım.
Peki ertelemeyi düşünmediniz mi?
Tabii yani ben düşündüm ama babam şöyle bir şey dedi.
Hı.
Bir gece oturuyorduk. Hani ben eğer ölürsem dedi sakın düğününü iptal etmiyorsun dedi.
Ay kıyamam, olur mu? Ah sen dayanabilir misin?
Yani babamın iyileşmesi için elimden geleni zaten her zaman yaptım, her zaman yanında bulundum. Ama yani Allah'a bin şükürler olsun o bize bağışladı. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde geldi.
Ay çok şükür.
Düğünümde falan her şeyime katıldı. Yani Allah onu başımdan eksik etmesin.
Amin.
Zorlu bir süreç geçirdik. Tabii bu süreçte babamı toparlamaya çalıştık, toparladık. Bu sürede de babaannemi kaybettik üstüne.
Hay, ne diyorsun?
Bir düğünüme bir hafta kala babaannemi kaybettik.
Babaannen neden vefat etti?
Babaannem zaten hastaydı. Felç geçirmişti. Hani dualarımız hep Allah'ım ne taraf hayırlısıysa o taraf olsun diyeydi. Ama beklemediğimiz bir zamanda oldu o da. Hani hep böyle ben bir şey koştururken hep kötü haberler aldım.
Ay
Onda da düğün alışverişinden dönerken ben eve geliyorum.
çok zor yavrum ya.
Yani arabanın içine gidiyoruz, önümüzden ambulans döndü ama ben bilemezdim ki içinde babaannemin olacağını.
Ya.
O şekilde babaannemi de kaybettik. Her şey üst üste geldi. Ama yani Rabbim tabii ki de her şeyde bir hayır vardır. Ay çok şükür bazı şeyleri atlattık, babamı iyileştirdik, düğünümüzü yaptık. Evet, her şey şen şakrak oldu. Hiç kimsenin kalbi kırılmadı, güzel, eğlenceli geçti ama bir tarafımız hep buruktu.
Ay olmaz mı yavrum ya? Böyle şeyler ne yazık ki yaşanıyor. İşte hayatta ölüm de var, düğün de var. Bir de böyle özel zamanlarımızda böyle acıları yaşamak gerçekten unutulur gibi değil.
Evet.
Dayanılacak şeyler değil. Çok zor.
Öncelikle başı sağ olsun ama onun da en büyük şansı kayınvalidesi bence.
Aynen tıpkı senin gibi bir tanem.
Evet.
Takdiri ilahi. Hayatta her şey var diyeceğiz.
Evet aslanım.
Yapacak bir şey yok.
Yani Rabbim sağlık versin, gerisi hep boş laf diyorlar ya, gerçekten o şekilde gerçekten sağlık versin.
Baban gerçekten çok iyi niyetli bir adam belli ki.
Evet.
Ben hani beni kaybetseniz bile bu özel gününü iptal etme demiş.
Çünkü o da çok özeniyordu böyle şeylere. Hiçbir zaman hani ben şunu istiyorum dediğimde bile hiçbir zaman bana hayır onu biz yapamayız, bizim bütçemiz yok. Yani ben özenmediğimi hep onlar bana özendi. Benim annem babam hep arkamdaydı.
Çok şanslısın.
O yüzden aynen onların olmaması kötü olurdu benim için arkamda.
De dün sevgili Zeynep'in hikayesini dinledik. Bakın o neler anlatmıştı. Şimdi burada neler duyuyoruz değil mi Zeynep?
Evet.
Yani burada da ne güzel annesi babası hep arkasında durmuş.
Kesinlikle öyle.
O da başka türlü üzüntüler yaşamış. Herkesin bir hikayesi var gerçekten.
Evet.
Neyse çok şükür. Sağken aile büyüklerimizin gerçekten kıymetini bilelim. Her şey özellikle böyle düğünler, dernekler insanla güzel, aileyle güzel, büyüklerle güzel. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Peki devam edelim mi isek?
Evet, edelim.
Olur. Fotoğraf nerede çekildi?
Bursa'da bir tesiste çekim yaptık. Dış çekim yapmayı tercih ettik.
Ne kadar ödediniz bu çekime?
Çekimin fiyatı 3500 TL albümlerle beraber.
Video var mı içerisinde? Görüntü.
Yok.
Ha, sadece fotoğraf.
Evet, sadece fotoğraf ve albüm fiyatı bu.
Güzel olmuş.
Bu şekilde.
Düğünde ne kadar takıldı peki?
Düğünde 1 milyon bir takı toplandı ama evet.
1 milyon.
Kaç kişilikti düğün?
Şöyle yani setimdir, bileziklerimdir hepsini onlar hariç böyle pardon ya.
Bir karar ver.
Pardon.
Setinde dahil mi hariç mi?
Setim şeylerim yani bana takılan set bilezikler hariç.
Dur sıradan gidelim.
Ne kaldı sana?
Bana ne kaldı? Şöyle üstüme takılan, yani kurdaleye takılan hiçbir şey bize kalmadı.
Niye? Kime kaldı?
Biz hani şöyle, hayır öyle bir şey yapmadık.
Dünkü gibi mi oldu? Ne oldu?
Biz eşimle beraber şu karara vardık.
Hı.
Kız tarafı kız tarafınınkini aldı, oğlan tarafı oğlan tarafınınkini aldı.
Şu noktada bir şey soruyorum. Nereden biliyorsunuz kız tarafını? Hangisi karışmadı mı o kadar insan içinde?
Hayır, kurdalemiz.
Hangisi kız? Ha, mesela şöyle mi sizde? Böyle takıyorsunuz kurdele.
Evet.
Erkek tarafı erkeğe takıyor.
Evet, evet.
Allah Allah.
İki ayrı taraf oluyor. Eline hediyesini vermek isteyen ellerine sıkıştırıyorlar anne babamızın.
Ha.
Ama bunu yanlış anlamasın izleyenler.
Tamam.
Bizden takıları zorla almadılar. Biz kendimiz verdik. Bunun sebebi de başta da söylediğim gibi ilk çocukları olduğumuz için bunların geri verilmesi gerekiyor ve onların tanıdıklarını biz tanımıyoruz.
Sebebi?
Bizim tanıdıklarımızı onlar tanımıyor. Bir düğüne gittiğimizde beraber kalkıp takıyı biz takıyoruz. Yani bize veriyorlar, size bunu takmışlardı, bu çeyreği alın takın dediklerini takıyoruz.
Hmm.
Ama onun dışında bizim tanımadığımız, hiç bilmediğimiz düğüne gittiğimizde onlar bizim yerimize altınımızı götürüp takıyorlar.
Peki o takıların toplam rakamı neydi?
O takıların dediğim gibi 1 milyon TL toplandı.
Ne diyorsun ya? Bayağı.
Sana ne takıldı altın olarak?
Kayınvalidemler ne taktı?
Sende ne kaldı?
Şöyle ben de kayınvalidemler 3 tane bilezik taktılar.
3 bilezik 4 mü oldu sonra?
Bu hediye olarak geldi. O takıların içinde geldi. Yani size 1 milyon dediğim takının içindeki takı bu.
Hı hı.
Bunu İlkan'ın yani eşimin dedesi taktı.
Evet. Tamam.
Daha sonra yine setimin bileziği ve kırma bilezik takıldı.
Şu kırma bilezik. Ya bunu görüyorum ben.
Evet.
Kapı çalıyor.
Aslı Hanım kapı çalıyor ama.
Ay dış sesçim, kapıya bir baksan sen.
Hemen bakıyorum.
Şunun fiyatı ne? Ben bunu merak ediyorum.
Aslı Hanım onun fiyatını hiç bilmiyorum. Bu bana hediye olarak takıldığı için sormadım.
Sen biliyor musun? Sende var mı bundan?
En az 100.000 vardır.
Şu en az 100.000.
Evet.
Bunu çok gelinde görüyorum. Hani ucuz bir şey mi dedim? En az 100.000 dedim.
Yok yok.
Evet, demek ki adet.
Adet.
Kırma mıydı onun adı?
Evet, kırma. Bursa'da bütün gelinlerde görürsünüz.
Bu kaç metre?
O 2 metre.
2 metre.
Evet.
Ha.
O düğünümde
Hay.
Ay kusura bakmayın Aslı Hanım, ayağım takıldı da. Bu arada gelen çiçekçiymiş.
Wow, sen al istersen.
alayım isterseniz.
Gel gel. Kart mı var?
Evet Aslı Hanım, bir kart var.
Bir oku bakalım kim yollamış?
Yarışmacılara başarılar dilerim. Zaten bu yarışmanın kazananı belli. Karım, karım da karım. Eşim <laughs> yollamış.
Ay canım benim ya. Evet, teşekkür ederim.
Eşim böyle şeyler.
Keşke birazcık daha büyük bir çiçek gönderseymiş.
Yani gönül isterdim.
Benim eşim bana bunu gönderseydi valla.
Ne yapardın?
Bilemem, o bilir.
Vay Gizem.
<laughs>
Şöyle, benim eşim Aslı Hanım orkide almayı çok seviyor. Çünkü tüm çiçeklerin annesi orkide olduğu için benim de her çiçeğin annesi olduğumu düşünerek bana hep orkide alır. Hani kendimi değerli hissetmem için. O yüzden orkide <laughs> gönderdiğini düşünüyorum onun.
Ay canım. Ne güzel orkide seviyorsun demek. Çok güzel, renkleri de şahane açıkçası.
Evet, orkide seviyorum.
E peki onu nereye koyalım?
Şöyle koyabilirim.
Ama daha bitmedi ki.
Ne oldu?
Gelinlerimize de hediye geldi. Hatta altın mı diye kenarından baktım ama değilmiş.
Yani o kadar da <laughs> altın dağıtacak durumda olduğunu düşünmüyorum yani. <laughs> Buradan uzat arkadaşlar.
Oradan şöyle vereyim.
Buradan uzat yavrum.
Ben ilk önce size.
Tamam. Zeytin. Yani zeytinin diyarında da ve zeytinyağı. Çok teşekkür ediyoruz
Afiyet
Teşekkür ederim.
eşine.
olsun.
Teşekkür ederim.
Çok nazik gerçekten.
Afiyet olsun.
Vallahi iyi oldu. İstanbul'a gideriz şimdi bu zeytinyağına böyle ekmek banarız diyoruz ama diyette olduğumu hatırladım.
Salataya konulur, kilo yapmaz.
<laughs> Güzel.
<laughs>